Filiz'i kaçırarak yıldırım nikahı kıymaya çalışan Erkan ve Filiz, ailelerinin onayıyla düğün hazırlıklarına başlar. Ancak düğün günü gelecek sürpriz bir misafir töreni kabusa döndürür. Düğüne gölge düşüren bu kişi kimdir? Uzun süredir kavuşmayı bekleyen Erkan ve Filiz nikah defterine imza atacak mı? Çocuklarının akli dengesini kaybettiği gerekçesiyle başvurduğu hastanede heyet önüne çıkan Süleyman nasıl davranacak? Süleyman akli dengesinin yerinde olduğunu ispatlayacak mı? Hastaneden çıktıktan sonra özel hayatıyla ilgili öğrendiği gerçekleri Fidan'dan saklayan Behçet zor günler geçirmektedir. Bir daha çocuğu olmayan Meryem'i kader arkadaşı olarak gören ve ona evlilik teklif eden Behçet ne yanıt alacak?